Kendi kendimizle yüzleşme veya muhasebe. İnsan kendini yakın takibe alamaz ve nefsini iyiliklere açık, kötülüklere de meyyal yanlarıyla doğru okuyamazsa, sürçmelerden sıyrılamayacağı gibi, hayatını istikamet içinde sürdürmesi de çok zor, hatta imkansızdır. Bu konuda önemli hususların başında hevai nefsin dizginlenmesi gelmektedir. Nefsi emmare gemlenmez veya kontrol altına alınmazsa, insan ahseni takvime mazhariyet sorumluluğunu yerine getiremez, bir kısım menfi tavır ve davranışlardan asla sıyrılamaz ve yaratılışındaki incelerden ince esrara da nüfuz edemez. Evet, nüfuz edemez, nefis ve heva perdede olduğu sürece. Böyle bir körlüğe düşen kimse, varoluş hakikati ve hakikatül hakaik adına sürekli küsuflar yaşar, nefsaniliğin kararttığı atmosferden kurtulamaz. Egoistçe düşüncelerinin güdümünde kahredici kaprislere takılır ve hep ben, ben der durur. Hele böyle birinin içinde neşet ettiği muhit bu türlü duygulara dayilik yapıyorsa. Bu konuda günümüzdeki içtimai atmosfer oldukça sisli, dumanlı. Yığınlar yaratılış gayesinden bir haber. Böyle bir gayeyi dillendirenler taklit gelgitleri içinde. Deyip edilenler kalp referansı olmayan dil dudak mırıltısı. Kutsallar, dünyevilikler hesabına kullanılan birer argüman. Servet saman düşkünlüğü, tuli emel marazı, bohemlik zaafı, bilerek dünya hayatının ebediyetlere tercih edilmesi, üzerinde durulup düşünülmeyen bir muamma. Böyle bir atmosferde yığınlar birer mezar-ı müteharrik talisiz, onları bu hale getirip güdenler de insi şeytan ve makyavelist mürailerdir. Sergiledikleri tavır ve davranış itibariyle bir yüce gayeyi hayalin ve hak mülahazasının mümessilleri gibi göründükleri halde, onlar genel duygu ve düşünceleri açısından nefis ve hevanın tesirinde birer firavun, birer Nemrut ve birer Şeddat'tırlar. Kul oldum, kul oldum diyecekleri yerlerde firavunane narılar atarak herkesi kendilerine kul sayma düşüncesiyle oturur kalkarlar. Uğradıkları yerlerde derviş eninleri sergiler, sofice tavırlara girer, din, Allah, peygamber der durur ve kendilerini dinleyenleri büyülerler ama iç dünyaları itibariyle bunlardan fersah fersah uzaktırlar.
Ne hakperest oldukları beyanlarında ne de derviş gibi davranmalarında katiyen samimi değillerdir. Bunlar birer dünya peresttirler ve kullandıkları kutsallarla alakalı hususlarda suistimal edilip atılan birer argüman mahiyetindedir. Aşık Paşa'nın ifadesiyle, hakiki derviş odur ki dünyayı terk eder, gerçek mümin de odur ki dünya onu terk eder. Yoktur o dünya perestlerde bu duygu ve mülahazanın zerresi. Bir aldatma hırıltısıdır hepsinin soluğu sesi. Böylelerini iman, İslam ve ihsan açısından bir yere koymak çok zordur. Zira bunların hemen bütünü bir anlamda birer İbn Selul'dür. Düşünce dünyaları kirli, davranışları yapmacık, gayeyi hayalleri debdebe ve ihtişam, hedefleri de dünya ve mafihadır. Dış görünüşe fevkalade önem verir, makyajla oturur kalkarlar. Yaldızlı beyanlarla çevrelerini büyülemeye çalışırlar. Levsiyatlarını gizleme mevzuunda ölür ölür dirilirler. Hep apak görünmek için türlü türlü demagojilere başvururlar. Mesavileri ortaya çıkınca da hemen suni gündemler oluşturarak irtikaplarını örtbas ediverirler. Bilmez bunlar kalp saffetini, ruh nezahetini. Şekli suri Müslüman görünümüyle aldatır ve sürüklerler arkalarından şuursuz kalabalıkları. Hep birer hak eri ve diriliş kahramanı olduklarından dem vurur dururlar ama ne hakkı hakikatle bir münasebetleri vardır ne de diriliş adına bir gayretleri. Çirkaptır duyguları ve düşünceleri. Bilmezler kalbi, ruhi nezafet ve tahareti. İç ve dış bütünlüğünün esas olduğunu, nefis ve heva güdümünden sıyrılarak Allah'a halis kul olmayı. Vicdan mekanizması itibariyle düşe kalkadır azmü iradeleri. Taklit eksenli ve yapmacık kulluklarıyla aldatıcıdır her halleri. Abdest alır gibi görünür, namaz kılacakmış gibi ön safa yürürler ama her şeyleriyle göz boyamacadır tavırları. Kandırmacadır hak karşısında kıyamları, kuudları. Bilmezler Allah tarafından görülüyor olmayı, zihin ve ruh kirliliğiyle kirletirler miraç güzergahında bulunmayı. Arındıramamışlardır görünme ve bilinme levsiyatından iç dünyalarını. Oysa ki kulluk ve müminin miracı namaz, böyle bir arınmayla namaz olur. Ne hoş söyler İsmail Hakkı Bursevi. Pak ve tahir eyle çirkabı hevadan nefsini, yalnız el yüz yıkamayı sanma taharetten garaz.
Nefis ve hevanın farklı renk ve desendeki aldatıcı oyunlarından sıyrılamayan bu bedbahtlar, sabahları bir türlü, akşamları da başka bir türlü yaşamaktan kurtulamazlar. Düşünemezler yarınları, daha ötelerini ve iğneden ipliğe bir hesap gününü. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Hesaba çekin nefsinizi ve yüzleşin kendinizle. O madele-i ulyada hesaba çekilmeden evvel. Hazreti Ömer radıyallahu anh mülahazasına kapalıdır vicdanları. Gerçek insan olma ufkuna yürümenin bu yoldan geçtiğinin farkında değillerdir. Farkında değillerdir ancak böyle bir metafizik gerilimle nefis ve hevanın gemlenip beşeri garizaların, hayvani hislerin ve şehevani duyguların üstesinden gelineceğinin. Farkında değillerdir ancak böyle bir metafizik gerilimle nefis ve hevanın gemlenip beşeri garizaların, hayvani hislerin ve şehevani duyguların üstesinden gelineceğinin. Ne var ki kendini nama nişana, şöhret-ü şana, makama mansıba, zevk-ü safaya, takdire alkışa kaptırmakla zehirlenmiş bu ruhlar, böyle bir girdaba yelken açtıklarının da farkına varamazlar. Bilemez bunlar hakiki imanı, İslam'ı, ihsanı ve duyamazlar hakiki insan olmadaki enginliği. Nasıl duyabilirler ki bunlar hem kalpleri ve kafalarıyla hem de göz ve kulaklarıyla tamamen bu dünyaya hasr-ı himmet etmiş bir kısım yarını olmayan bedbahtlardır. Oysa ki bugüne ve faniyat-u zailata göz ucuyla bakmaya mukabil, yarınlara ve daha ötelere bütün ihsas ve ihtisas sistemlerimizle yönelmez ve yönelemezsek, ahseni takvime mazhariyetimize saygısızlık yapmış ve Allah'a karşı da nankörlükte bulunmuş olma durumuna düşmemiz söz konusudur. Ama ne dersek diyelim, hakla hemhal olmayan ruhların şeytani ve nefsani şerarelere takılmaları kaçınılmazdır. İmam Şafii, sen kendini hakla meşgul etmezsen, batıl şeyler ruhunu sarar ve seni hep meşgul eder der ki, vicdanlarımıza emanet önemli bir reçete mahiyetindedir. İnsanın kendiyle yüzleşmesi ve hayatını hep hasibu enfusekum kable en tuhasebu çizgisinde sürdürmesi, nefis ve hevaya karşı kararlı duruşa ve mutlak sonsuzluğun ona ait olduğu izanıyla kendini sıfırlamasına bağlıdır. Aslında sonsuza karşı aciz, fakir, muhtaç ve her şeyi ondan birer emanet olan insana düşen de budur. Aksine ben deyip oturup kalkana, hakkı hakikati görüp duyma menfezleri bütün bütün kapanır, Dört bir yan zindana döner ve kapkaranlık bir hal alır. Ne hoş dillendirir bu hususu bir kalp ve ruh insanı. Sen tecelli eylemezsin perdede ben var iken, şartı izharı vücudundur adim olmak bana. Evet, istiğrak ve heyman halinde bile olsa, ben diyene bütün veraların kapıları kapanır, yukarıdan aşağıya şefkat tokatları inip kalkmaya başlar ve sonsuz karşısında kendini sıfırlamaya gitmeyen böyle talisizler, cebri sıfırlanmaya tabi tutulurlar. Evet, nefi nefi ispattır. Yok yok olsa var olur disiplinleri açısından, acz-ü fakr sistemine göre hareket edilmediği takdirde, farkına varmadan insan bir yokluk çağlayanına kapılır gider de bir daha geriye dönemez. Hakka kulluk mülahazasıyla insanın konumu da işte bundan ibarettir. O, vicdanında hiçliğini duyup hissettiği ölçüde marifet, muhabbet ve zevk-i ruhani ufkuna açılmış olur ve Hakk'ın mücella bir aynası haline gelir. Aksine enaniyetle köpürüp gurur ve kibirle gümleye durunca da iç içe küsuflar yaşar ve şeytanın melabesi haline gelir. Böylesi kahredici bir duruma düşmemek için daha baştan geçilecek şeylerden geçilmeli ve seçilecek şeyler de hak disiplinlerine göre isabetli seçilmelidir ki, insan uzak yakın yarınlar itibariyle ahuvaha düşmesin. İbrahim Hakkı Hazretleri bu hususu şöyle noktalar. Az ye, az uyu, az iç, ten mezbelesinden vazgeç, dil gülşenine göç. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Emir Buhari ise, der tariki Nakşibendi lazım amed çağır terk. Terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki terk. Der, nefse bakan yönüyle dünyayı da, ukbayı da, kendini de ve terk mülahazasını da kafadan silip atarak ona teveccühü salıklar. Onun bu oldukça çetin güzergah disiplinlerine mukabil, yaşadığı çağa göre asrın sözcüsü, acz-ü fakr, şevk-ü şükür, tefekkür ve şefkat düsturlarını nazara verir. Der tariki aczmendi lazım amed çağır çiz. Fakr-ı mutlak, acz-i mutlak, şükrü mutlak, şevki mutlak ey aziz diyerek konuyu teshil edici bir kısım esaslarla dillendirir.
Kaddi yare kimisi ar ar demiş, kimi elif, cümlenin maksudu bir ama rivayet muhtelif. Fehvasınca kendimizi doğru okumaya, kendimizle yüzleşmeye ve hak karşısında konumumuzu belirlemeye matuf söylenmiş her söz lal-ü güher bir beyandır. Bu beyanlarladır ki kalp hayatını ihsan mülahazasına bağlı sürdürür ve nurlanır. İnsan hak karşısında konumuyla mütenasip durumunu korumuş olur. Bu yolda sık sık kendini analizlere tabi tutar. Kirli ve nurlu yanlarıyla kendini doğru okur. İsten pastan arınma ameliyeleriyle oturur kalkar. Üzerine yoğunlaştığı bu tür hamle ve aksiyonlarla başkalarının isini pasını görmez, görse de onlarla meşgul olmaz. Yerinde Niyazi Mısri gibi, bir ticaret yapmadım, nakdi ömrüm oldu heba. Yola geldim, lakin göçmüş cümle kervan bir haber. Ağlayıp nalan edip düştüm yola tenha garip. Dide giryan, sine püryan, akıl hayran bir haber. Der, inler. Yerinde Leyla Hanım içtenliğiyle, hevai nefsime uydum, pek çok günah ettim. Huzura hangi yüzle varayım ya Resulallah? Sözleriyle kendini yerden yere vurur ve sızlar. Yerinde Alvar İmamı Muhammed Lütfi Efendi derinliğiyle, ne ilmim var ne amalim, ne hayrü taate kaldı mecalim. Gariki isyanım çoktur vebalim, acep ruzi cezada nola halim, inkisarıyla içini döker ve sızlanır. Ve bu konuda hasibu enfusekum mülahazasıyla iç döküp sızlamış daha niceleri. Biz şimdilik tevbeden inabeye, inabeden evbeye koşup duran bu abide şahsiyetlerle konuyu noktalayarak, hasenatül ebrar, seyyiatül mukarrabin haliyle hallenmiş erbab-ı kemalin halini temaşaya yönelmek istiyoruz. Tevfik Allah'tan.